Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ufak bir Bitcoin analizi yaptıktan sonra altcoin analizleri yapacağız. Hangi altcoin'lerde fırsat var? Hangilerinden kısa sürede kar elde edebiliriz? Bundan birazcık söz edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'in durumunu birazcık konuşalım. Bitcoin'de artık bir tepki aldık gibi arkadaşlar, değil mi? Bu bölgede aslında 56.000 doların altında kapattı. Burada retest'i eğer yukarı atamasaydı buradan aşağı doğru salacağını söylemiştik Twitter ve Telegram gruplarımızda. Fakat baktığımızda buradan retest'i başarılı yapamadı ve yukarı doğru yönlenmeye başladı arkadaşlar. Az önce de benim yine Twitter'da sizlerle paylaştığım gibi burada Bitcoin bir anda yukarı yönlenmez göstere göstere diye düşünüyorum arkadaşlar. Genel itibariyle burada bir kere daha bir silkeleme işlemi yapacağını düşünüyorum. Bir 56.000 doların tekrar bir burayı görebileceğimizi düşünüyorum ve sonrasında yine bir herkesi döktükten sonra, daha doğrusu sabırsızları da tamamen döktükten sonra yoluna devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin'deki genel resim bu şekilde. Kademeli olarak şu yatay olarak gelen çizgi arkadaşlar, şu anda baktığımızda seviyesi 58.500 58.600 dolar bölgesi. Bu bölge üzerinde bir kapama ile birlikte yolumuz 61.000 dolar seviyelerine olacak. <laughs> Kademeli olarak Bitcoin'in takılma yaşayabileceği bölgeler bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bizim hızlıca fırsat yakalayabileceğimiz coinlerden neler var? Bu arada tam destek butonunda arkadaşlar, tam destek butonuna özel Telegram grubunda sabah bunu paylaşmıştık. Tam şurada 4.35 seviyelerindeydi zannediyorum bu bölgede arkadaşlar. Ve bu bölgeden itibaren şöyle bakıldığında bir %12,5'luk bir kar bıraktı. Çünkü burada düşen trend takibi yapıyorduk. Yine aynı şekilde paylaşımdan sonra ne kadar kar yakaladığımızda Telegram ve Twitter'dan paylaştık arkadaşlar. Siz de Telegram ve Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Fırsat yakalayabileceğimiz bazı coinlerden bahsedelim. Evet, birinci fırsat oluşturabilecek coinlerimizden bir tanesi arkadaşlar Mana Coin. Mana Coin'de baktığımızda, geniş büyük resimde baktığımızda arkadaşlar bir ABCD formasyonu olduğunu görüyoruz değil mi? Bu bölgede maksimum inebileceğimiz bölge belliydi. O bölgeden bir dönüş sağladık ve şimdi kademeli olarak direnç bölgelerinin üzerinde tutunarak gidiyoruz. Bakın bu bölgede retest geliyor bir üst bölgeye, retest geliyor bir üst bölgeye. Kademeli olarak böyle düşüşe devam ediyor. Bu arada ufak bir Tobo formasyonu olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Bu bölgede bunu yakaladıktan sonra zaten paylaşımlarımızda kademeli olarak direnç bölgelerine varabileceğimizden bahsetmiştik. Şu anda tek bir hedefimiz kaldı. Şu an hala o hedef için alım bölgesi olarak sayılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O bölge neresi? Şu anda 3.97 üzerinde tutunuyor. Umarım videoyu yayınlayana kadar daha da fazla uçmaz. Çünkü retest aşamasını başarılı şekilde tamamladıktan sonra paylaşmak istedim ki kimseyi terste bırakmasın diye arkadaşlar. Bu bölgeden hızlıca 4.97 dolar seviyesi, hatta RSI seviyesi şu anda baktığımızda 66 seviyelerinde, daha düşük olsaydı belki bu bölge üzerinde tutunabilir derdim ama 4.97'den bir satış yemesini bekliyorum arkadaşlar. Mana Coin'de durum bu şekilde. Hızlıca diğer coin'lere geçeyim. İkinci coin'imiz Sandcoin arkadaşlar. Sandcoin'de bakıldığında 4.17 dolar seviyesi üzerinde tutunması durumunda arkadaşlar şöyle bir 4.55'e bir yolculuk başlayacak. Peki sonrasında ne var? Bir ABCD formasyonu da Sandcoin'de vardı. Fakat Sandcoin aslında bir iğne atarak formasyonumuzu tamamlamıştı. Yine bu bölgede biz hemen aratalım. PK Sand yazalım. PK Sand'de de şöyle bir formasyon hedefimizin 4.76 olduğunu açıklamıştık. ABCD formasyonumuzun. Açıkladığımızda fiyat 2.87 seviyesinde arkadaşlar. Buradan itibaren şöyle bir cetvelle ölçecek olursak arkadaşlar 2.87 seviyesinden itibaren %50'lik bir, hatta şu bölgeyi alacak olursak %63'lük bir kar elde ettik. Şimdi sırada ne var? Momentumu çok yüksek olduğundan dolayı yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bizim için kilit noktalar bu destek bölgeleri arkadaşlar. Yani 4.17 üzerinde tutundukça bu bölgeden yukarıya doğru yol alacağız demektir. Fakat 4.17'nin altına kapanan bir mum bizi 3.44 seviyelerine kadar geriletebilir. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Sonuç olarak Bitcoin'in de yaptığı ters hareketlerde yine gördük ki hiçbir zaman stopsuz şekilde işleme girmemeliyiz arkadaşlar. Burada bir süre yatay ilerledi. Aslında RSI'ını da bu bölgede rahatlattı bakın. Yine 70'in altına düştü ve bu bölgede sert bir hareketle 4.55 seviyesi gelebilir. Ama bir müddet bu bölgede yataya sabitleyebilir arkadaşlar. RSI'ını daha da düşürebilmek için sonrasında güzel hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar formasyonu da bir sonraki videomuzda yenileriz. Üçüncü fırsat coin'imiz arkadaşlar Solcoin. Evet, uzun zamandır adını duymadığımız Solcoin gerçekten güzel artışlar yapmıştı. Bakın burada da aslında Sand'de bahsettiğimiz bir ABCD formasyonu yine burada olduğunu söyleyebiliriz değil mi?
Şöyle dip bölgeden itibaren baktığımızda hedef 267 258 dolar seviyelerinden dönmüş durumda Solcoin. Peki şimdi neden hareketlenecek diye düşünenler olabilir. Bakıldığında bizim şuradan bir düşen trendimiz var arkadaşlar. Birinci düşen trendimiz bu. İkincisi ise daha sert bir düşen trend. Bu bölgede bunun kırılımını yaptık. Bunun kırılımını yaptıktan sonra önemli nokta neydi? 211 dolar. 211 doların üzerinde mum kapattı. Şu anda ise retest işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Retest işlemi başarılı olarak gerçekleşir ve 211 doların üzerinde tutunursa bu bölge alım bölgesi olarak kabul edilebilir ve sırayla burada ilk olarak düşen trendi kırması gerekiyor. Tam olarak 230 dolar seviyesi arkadaşlar. Sonra 234 dolar, sonrasında 258 dolar hedefleri bizim için bekleniyor diyebiliriz. Baktığınızda aslında 258 dolar bölgesini tamamladıktan sonra bir çanak formasyonu oluşturmuş olacağız, değil mi? Bu çanak formasyonunda bizim yükseklik, derinlik kadar bir yükseklik hedefimiz olacaksa şu an için 331 dolar seviyesi Solcoin için hedef olarak gözüküyor. Solcoin'de şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Net bilgiyi Twitter'dan yapacağım. Fakat bir firmanın, bir şirketin, kurumsal bir şirketin Solcoin elinde çok fazla sayıda tuttuğunu, hatta bu tüm Solcoin'in %20'lik bir kısmını tuttuğunu duydum arkadaşlar. Ve bu tuttuğu coinleri 350 dolarda, evet 350 dolar seviyesine geldiğinde satmak istiyorlar. Yani %20'lik bir bakiyenin Sol'de satılması demek gerçekten çok sağlam bir çakılmaya işaret olabilir. Bu yönden biraz daha Sol'e temkinli yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Böyle kısa bir video yapalım arkadaşlar. Umarım herkes yakalamadan formasyonlar harekete geçmez diyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca Telegram ve Twitter gruplarımızdan anlık paylaşımlarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tam destek butonuyla birlikte özel teknik analiz Telegram grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.